Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size önemli gördüğüm bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz artık önümüz kış arkadaşlar. Ben bu videoyu Kasım ayında çektim. İlerleyen tarihlerde izleyenler için söylüyorum. Genelde kışa girmeden önce bir arabanın antifriz bakımları vesaire yapılır. Bizim bugünkü konumuz arkadaşlar kalorifer sistemindeki içeri hava üfleyen fanla alakalı. Bakıyorum sosyal medya gruplarında birçok soru hep buna yönelik arkadaşlar. İşte fanım çalışmıyor veya fanım sürekli çalışıyor, ne yapacağım, ne edeceğim vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu hazırlıyorum ama benim arabam 2004 model dizel. Dizel ve benzinlilerin kalorifer sistemi farklı arkadaşlar. Şöyle bir fark var. Şurada kademe şarteli var. Arkadaşlar bu dizellerde bu şekilde 1, 2, 3 gibi bir kademe şarteli yer alıyor. Benzinli modellerde de şuna benziyor arkadaşlar. Oto yazıyor hatta bir yerinde. Tam yerini hatırlayamadım şimdi. Burada dizellerde 1, 2, 3'ü manuel yapmışlar arkadaşlar. Hız ayarını. İşte 4 kademe şeklinde bir ayar koymuşlar. Hatta şöyle küçük bir ayrıntı da vereyim. Sağ tarafta hava girişi. Bu kısım dışarıdan hava girişi. Bu kısımda içeriki havayı döndürme kademeleri arkadaşlar. Yani sizi yanıltmasın. Aslında buranın biriyle buranın biri aynı. Sadece bir klapa var. Biri dışarıdan gelen havayı tetikliyor. Diğeri de içeriki havayı döndürüyor. Bu şekilde bir işlem var. Genelde dışarıdan temiz hava gelsin, İşte araba onu ısıtıp içeri versin diyorsanız sağ taraf kademeyi kullanacaksınız. Benzinli modellerde bu biraz daha farklı arkadaşlar. Hatta bu videoya bir görsel eklerim onunla alakalı. Şimdi bizim asıl konumuz dizellerdeki fan problemi. Ama benzinli olanlara bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar benzinli modellerde burası dedim ya elektronik olarak hız ayarı yapıyor. Bunun bir de fan kontrol beyni var arkadaşlar. Bazıları klima kontrol beyni der. Ama bu bir beyin var arkadaşlar. Elektronik bir beyin. Buradaki komut onu tetikliyor. O da fanı çalıştırıyor. Hatta bir de şöyle bir şey var. Fanın üzerinde de transistörlü bir resistans var arkadaşlar onlarda. Fanınız sürekli çalışıyorsa transistör kısa devreye geçmiştir. Eğer ki fan hiç çalışmıyorsa transistör açık devreye geçmiştir. Yani tamamen bozulmuştur. Öyle bir durumda da onu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fakat onda da şöyle bir şey karşınıza gelecektir. Aynı resistans tipinde birkaç farklı model var. Farklı arabalarda Peugeot Citroen grubunda özellikle kullanmışlar bunu. Tipi aynı ama takıyorsunuz çalışmıyor. Soketi aynı, görüntüsü aynı, üzerindeki parçalar aynı. Ama bir yerde bir farklılık var ve çalışmıyor arkadaşlar. Eskiyi tamir etmek istiyorsunuz fakat üzerindeki transistörleri bulmak yenisinin parası arkadaşlar neredeyse. Yani iki transistöre belki bir resistans parası verirsiniz. Bu arada ona resistans diyoruz ama resistans değil arkadaşlar o. Hız, fan hız kontrol modülü aslında onun adı.
Tabi piyasada sanayi dilinde buna resistans denmiş. O şekilde devam ediyor. Bizim bu dizellerde ise daha manuel bir yapı yapmışlar arkadaşlar. Buraya bir 1-2-3 kademe şarteli koymuşlar. Bu normal bildiğiniz bir pako şartel. Elektrikçiler bilir bunu. Yani normal bir şartel arkadaşlar. Kademe kademe seçiyorsunuz ve manuel bir tane fan resistansı koyulmuş. Onu da göstereceğim birazdan. Yerini vesaire. Şimdi bizim dizellere tekrar dönelim. Dizellerde fan hiç çalışmıyor veya belli kademelerde çalışıyor ama belli kademelerde çalışmıyor gibi bir şikayetiniz varsa arkadaşlar, bunun 3 temel sebebi var. Elektrik sigortasını saymıyorum arkadaşlar. O sorun olarak onu görmüyorum şu anda. Çünkü elektrik sigortası atarsa tamamen gider. Fakat atıyorum 1'de çalışmıyor, 2'de çalışmıyor, 3 ve 4'te çalışıyor. Bu bir sorundur arkadaşlar. Ya da 1 çalışmıyor, bu da bir sorundur. Ben bu arabayı aldığımda açıkçası sadece 4 çalışıyordu. 1, 2, 3 yoktu arkadaşlar. Tamamen çalışmıyordu. Elektrikçiye gösterdim. O zamanlar böyle fazla ilgilenmiyordum açıkçası. Elektrikçiye gösterdim. Dedim böyle bir problemim var. Adam dedi ki bunun klima beyni bozulmuş. Efendime söyleyeyim şuradaki şartel işte klima kontrol paneli bozulmuş vesaire. Salladılar, bakmadılar bile. Umursamadılar. Zaten XR'yi gördüğümü direkt arkalarını dönüyorlar. Birçok yerde de aynı şekilde. Arkadaşlar kendim bu işlerden anlıyorum ve hobi olarak da arabayla çok uğraşıyorum. Zaten benim diğer videolarımı izleyen kişiler beni bilirler, tanırlar. Ben bunu söküp tamir ettim arkadaşlar. Yalnız bu videoda ona değinemeyeceğim. Çünkü bunu sökmek için komple konsolu sökmeniz gerekiyor. Kumanda grubu, grup diyeyim çünkü bu üçü bir arada bir parça. Bunu çıkarıp içini de sökmeniz gerekiyor. Bununla ilgili ben birkaç resim vardı. Bu videoyu onu ekleyeceğim. Resimler üzerinden anlatacağım arkadaşlar o durumu. Ama sizin yapabileceğiniz birkaç bir şey var. Bunlara değineceğim bu videoda özellikle. Şimdi öncelikle şu şikayete bakalım. İşte 1 ve 2 çalışmıyor, 3 ve 4 çalışıyor. Neden? Şimdi arkadaşlar bunun olası sebebi birincisi fan resistansı. Birazdan onu da göstereceğim. İkincisi de buradaki anahtar platinleri çapak yapıyor arkadaşlar. Voltaj vermiyor. Bunu nasıl tespit edeceğiz? Ona direkt değineceğim aslında bu videoda. Nasıl tespit yapılabilir? Burayı sökmeden anlaşılabilir mi? Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Anlaşılır arkadaşlar. Bunun için bir tane ölçü aleti gerekiyor. Şu şekilde. Bu benim kullandığım, iş hayatında da kullanıyorum. Kendime de ait aynı zamanda kullanıyorum arkadaşlar. Bir voltaj ölçere ihtiyacınız var. Voltmetre. Bu avometre. Bunun birçok fonksiyonu var. Biz burada DC 20 kademesini alıp birazdan sizinle voltaj ölçeceğiz. Hangi kablonun ne olduğunu ben buraya yazdım. Onları da size söyleyeceğim arkadaşlar. Fakat bunu nasıl sökeceğiz, nasıl yapacağız şeklinde düşünceleriniz olabilir. Bunun için arkadaşlar şu torpido kapağının altında böyle bir keçe var. Ben bunu açmıştım zaten. 3 tane böyle plastik klipsi var ya da atıyorum bozulduysa oraya vida mida atmış olabilirler. Onu aşağı doğru indiriyorsunuz. Daha sonra biraz şöyle altına doğru gidelim.
Arkadaşlar belli oluyor mu tam emin olamadım ama şurada arkadaşlar şurada bir tane şey var. Zaten bu soketi göreceksiniz orada takılı. Bir fan resistansı var. Yanında bir vidası var. Birazdan onu da sökeceğim arkadaşlar. Bir görün. Şimdi <clears throat> onu söktüğünüzü varsayıyorum. Tek tek nasıl açılır, nasıl kapanır onları göstereyim ben size. Arkadaşlar telefonu tripoda da koyacağım ve size anlatmaya başlayacağım. Yalnız bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Şu anda mesela kontağım açık. Bunu 1, 2, 3 yapsam da 4 yapsam da çalışmaz arkadaşlar. Bu fan sisteminin çalışması için arabanın çalışıyor olması gerekiyor. Vitesi boşa alalım. Arabamızı çalıştıralım ve buradaki değerleri ölçelim arkadaşlar. Arkadaşlar fan resistansını söktüm. Zaten orada bu şekilde takılı. Bir tane vidası var dediğim gibi. Hatta vidasını da göstereyim size. Şu şekilde yıldız başlı bir vida. Bu değişmiş olabilir zamanla. Farklı bir vida takmış olabilirler. Bu şekilde yerinde montajlı. Bunu gözle de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İçinde 3 tane resistans var. Gördüğünüz gibi tel resistans var. Tam ortadaki de arkadaşlar bu termal devre kesici. Olur da burada aşırı bir ısı olursa malzeme kendini soğutamazsa, ki bunu da fan soğutuyor bu arada arkadaşlar. Bu çalışıyor ama fan çalışmıyorsa, bir şekilde bozulduysa işte o zaman bu teller kopar. Bu pahalı bir parçadır. Onu da belirtmek istiyorum. Yani PSA grubunda kullanmışlar bunu. Hatta sadece XR'da kullanmış olabilirler. Tam emin değilim. Bunun farklı tipte olanları mutlaka vardır. Uyumlu olanları da vardır. Bilmiyorum. Parçacı arkadaşlara sormak lazım. Buradaki fan resistanslarını gözle kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hatta imkanınız varsa ölçü aletinde de ölçersiniz. Biz birazdan ölçeriz. Önce bir voltajlarımızı ölçelim. Bunu kenara koyuyorum arkadaşlar. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Ölçü aletimi hazırlıyorum. Ve voltaj ölçümüne başlayacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> eğer ölçü aletiniz varsa siz bunu çok rahat kendiniz yapabilirsiniz tespit amaçlı. Yoksa da ustaya da rica edebilirsiniz. Usta gerçi bunları biliyordur ama yapar mı bilmiyorum. Çünkü çoğu usta bu tarz şeylere girmek istemiyor. Komple diyorlar ki fan değişecek, resistans değişecek. Bana dedikleri gibi klima beyni değişecek ki klima beyni yok bu arabada. Belki benzinli modelleri biliyordur. Oradan esinlenmiştir. Tam emin değilim ama. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada bizim iki tane probumuz var. Bu şase, bu da artı probumuz. Şaseyi ben buraya kapı menteşesini tutturacağım arkadaşlar. Arabanın bir metal bir yerine değmesi gerekiyor şu metal ucun. Ben buraya tutturuyorum. Hatta şöyle tutturmadan önce göstereyim. Şu şekilde koydum arkadaşlar.
Şimdi bazıları diyecektir ki işte lamba ile bakabilir miyiz? Evet, lamba ile bakabilirsiniz ama lamba voltaj göstermez arkadaşlar. Sadece elektrik var ya da yok olayı vardır onda. Eğer ki lambayla bakarsanız da parlaklığı önemli. Eğer çok parlaksa veya az parlaksa gibi yorum yapabilirsiniz ama o da sizi yanıltır. En güzeli ölçü aletiyle bakmak. Merak edenler için de böyle bir lambam var benim. Şimdi arabayı boşa alıyorum. El frenini çekik. Arabayı çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar kademeyi 1'e aldım. Şimdi 1 buradaki, şöyle biraz daha yakına gelelim. Daha görünür olsun. Bir buradaki en başta ince iki tane kablo var. Kırmızı ve sarı birleşik zaten arkadaşlar. Buraya tutuyorum. Tutuyorum ve 14 volt. Şu an araba şarj ettiği için, çalıştığı için ben burada 14 görüyorum. Burada 12'nin altında görmemem lazım. Eğer burada 12'nin altında görüyorsam, yani 12'nin altındaki kastım 4, 5, 6, yani yarı volt yarıya kadar indiyse, %50 bir düşüşümüz varsa arkadaşlar o fan akım çektikçe çalışmayacaktır. İşte burada şunu diyebiliriz. Eğer ben burada 12'nin altında bir voltaj görüyorsam, tabi bu 10 volt olabilir, onda sıkıntı yok ama 6, 7 işte ya da şöyle diyeyim, genel olarak 7 voltun altında, 7 veya 8 voltun altında görüyorsam, misal 5 volt görüyorsam bu fan çalışmaz ve benim kademe anahtarımın platinleri bozuk arkadaşlar. Kesinlikle. Şimdi ikinci kademeye alıyorum. 2'ye aldım. Gördüğünüz gibi birinci kademede tekrar aynı voltajı okuyorum. İkinci kademede yeşille ikisi çalışıyor arkadaşlar. Yeşile bakıyorum. Bakın bunda da 14. Diğerlerini de merak ediyorsanız göstereyim. 0, 0. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şimdi 3'e alıyorum. 3'te ise yeşil ve kırmızı çalışacakmış. Yani şunda voltaj olmayacak. Bunda evet görüyorum güzel bir değerimiz var. Burada kahverengi de voltaj yok. Fakat kırmızıda voltaj görüyorum. Yani yeşil ve kırmızı çalışıyor arkadaşlar burada. Şimdi 4'e aldığım zaman bir şey dikkatinizi çekecek mi bilmiyorum ama şöyle alıyorum. Fan çalıştı. Arkadaşlar 4. kademe şartelden direkt fana bağlı. Burada şu şekilde bakarsanız 12 volt göreceğim şimdi. Çünkü fan çalıştığı için akım çekiyor. Kırmızı 12 volt. Kahverengi 12 volt. Diğerlerinde voltaj yok arkadaşlar. Fanı 4. kademeye getirirsek kahverengi ve kırmızı 12 volt civarında bir rakam görmem gerekiyor. Bu şekilde şeyi de anlamış oluruz. Fanda da bir problem yok. Yani fanımız çalışıyor. Çünkü 4. kademede bu fan çalışıyorsa o zaman bir problem, fanla ilgili bir problem yoktur. Sorunumuz kademe anahtarı ya da resistanstır. Şimdi ben tekrardan 0 alıyorum. Arabayı da stop ediyorum arkadaşlar.
Evet. Burası anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Ben renkleri şöyle yazmıştım. Videoyu başlamadan önce hangisinin ne olduğunu. Siz de görün isterseniz. Bir daha uğraşmazsınız. Evet. Şimdi resistansımızı ölçelim arkadaşlar. Resistansı ölçmek için bir bakalım kaç ohmmuş. Ben 200 ohm'u alacağım. 200 ohm'dayken kaç göreceğime bakacağım arkadaşlar. Bu büyük resistansı ölçelim önce. Çok küçük. Yani 1.8. Şuradaki büyük tel. Şöyle göstereyim. Şu büyük olan 1.8 veriyor arkadaşlar. Şöyle değdirirsek 1.82. Evet, o kadar hassasiyeti düşük değil benim makinenin. Şimdi şu en baştakine bakalım. Şuna. Buna baktığımda bu da 2.4 veriyor. Bu da güzel. Bir kopukluk söz konusu değil. Şuraya tutalım. Buradan da TDK yani termal devre kesiciye bakalım. Bakın bunda da bir resistans var mı orada? Yok. Bunda da 0.8 veriyor. Yani bu kesime gitmemiş arkadaşlar. Eğer bu patlarsa iletim olmaz ve sonsuz direnç verir. Yani şu ikisini şu şekilde yaparsam, şuradaki yeşil bir parça var dedim ya, termal devre kesici. Hatta şunu şöyle daha net görürsünüz. Buzzer kademesini alıyorum. Bakın ötüyor. Çok güzel. Hatta buzzer kademesini diğerlerini de ölçebilirim. Daha net gösterir. 2 ohm, 1 ohm. Tabi hassasiyeti düştü gözüküyor bu şekilde ama bizi engellemez. Ben gene de bir homajı alıyorum. Şurada bir resistansım var. Bu da 1.4. Evet. Arkadaşlar bir sıkıntımız yok. Resistansımız sağlam. Voltajlarımızı da gördük. Bundan sonra eğer problem varsa tamamıyla kademe anahtarında vardır. Kademe anahtarının tamiri için de tekrardan bahsedeceğim. Daha önce ben bunu tamir ettiğim için görselleri zaten koymuştum. Vardı. Bununla alakalı da fazla uzun tutmak istemiyorum ama bunu sökebilmek için dediğim gibi daha video başında bahsetmiştim ama bir daha söz edeyim. Bunu sökebilmek için bu çerçevenin komple kırılmadan çıkması lazım. Daha sonra şu kademe grubunun buradan çıkması lazım. O ayrı bir parça içinde ve tek tek de sökülmesi gerekiyor. Arkadaşlar işçilik gerçekten çok zor. Kırmadan yapmak gerekiyor bu işlemi. Kırdığınız zaman çok büyük sorunlar yaşatır size. Bulamazsınız, yapamazsınız. Yani hemen bu grubu değiştirelim demeyin. Elektrikler sırf bu yüzden bu grubu değiştiriyor arkadaşlar. Yazık. Yani bir iki tane platin kontağını temizlemek için uğraşmıyorlar. Kalkıyorlar bu grup bozuk komple değişecek diyorlar. Fan bozuk, resistans bozuk, bir sürü şey sallıyorlar. Bakın ölçümleri beraber yaptık. Ne kadar basit olduğunu gördünüz. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Çevrenizde bu ölçü aleti olan biri de yapabilir. Yani basit bir voltmetreniz olsun, DC voltmetre. Onunla kendiniz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
<clears throat> Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıkçası benim anlatacaklarım bu kadar. Yani çok da bir şey yok ama eminim birçoğunuza fikir verecektir. Kendi kontrolünüzü sağlayabiliyorsanız size bu video yardımcı olacaktır. Önümüz kış, kalorifer gerekiyor. Bende ufak çocuk da var arkadaşlar. Açıkçası kalorifersiz olmaz. Klimam ve kaloriferim çalışıyor. Bu arada yere gelmişken söyleyeyim, bu arabaların klimaları çoğu arabada olduğu gibi kademe açıkken sadece çalışır arkadaşlar. Kademe kapalıyken çalışmaz. Bunu unutmayın. Çünkü bazıları diyor ki benim arabam işte basıyorum çalışmıyor, üflemiyor falan. Evet, üflemez. Çünkü kademe anahtarın kapalı. Bana yazanlar oluyor bunu. Soranlar oluyor. İşte arabanın fan resistansı nerede veya torpido inmesi gerekiyor mu gibi sorular var arkadaşlar. Hayır, torpido inmesi gerekmiyor. Fan resistansının yerini zaten size gösterdim. Hemen şurada alttaki keçeyi sökerseniz şu kablo soketinin bağlı olduğu bir yer var. Fan resistansımız bu. Ama şeylerde farklı. Onu direkt söylemek istiyorum. Benzinlerde bu çok farklı. Bu kademe anahtarı olan modeller için söyleyebilirim bunu. Tipi de farklı olabilir. Yeşil bir olanları var bunların. Bu orijinal mi değil mi emin değilim. Hatta şeyine de bakmış olayım. Bir kod var mı üzerinde? Ya şöyle bir kod var ama bunun mudur açıkçası bilmiyorum. Bunu parçacı arkadaşlarımız daha iyi bilirler. Bu değişmiş olabilir. Pahalı bir parçadır. Bakın bunu bir daha üstüne basarak söylüyorum. Gerçekten pahalı bir parça. 400-500 liraydı ben en son baktığımda. Şu anki güncel fiyatını gerçekten bilmiyorum. Ben aldığımda değiştirmedim. Problem yoktu. Benim kademe şartelim problemliydi. Onu da yaptım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Birlikte bir şeyi daha aydınlatmış olduk arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki videolarımızı da aynı şekilde devam edeceğiz. Ustalara muhtaç kalmadan arabamızı kendimiz yapacağız arkadaşlar. Ben bütün bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Ben de profesyonel iş hayatımda bu işi yapmıyorum ama elimizden geliyor. Bilgimiz var. Araştırıyoruz, soruyoruz, soruşturuyoruz. Ölçü aletimiz vesaire gibi ekipmanlarımız da var arkadaşlar. Bir şekilde sorunları çözüyoruz ve bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Ama sizden ricam, bu konularda çok sık rahatsız ediliyorum. Adam ustadan çıkıyor. Arabası bozulmuş. Ya usta yeni yapmış, araba bozulmuş, beni arıyor. Abi ben ne yapacağım, yolda kaldım. Usta yeni yaptı, neden yapar? Abicim yeni yaptırdıysan diyorum ustaya git. Yani bu kadar basit. Bunun daha şeyi yok. Ya ben profesyonel iş hayatımda otomobil tamircisi değilim. Mesleki tecrübe olarak ustalar kadar tecrübeli de değilim. Sadece elimden geliyor, hoşuma gidiyor. Elimin altında Xsara'm var. En önemlisi. Uğraşıyorum, seviyorum. Zevk alıyorum. Ekipmanım da var. Yapıyorum arkadaşlar. Yani bunu büyütecek bir şey de yok. Benden randevu alıp arabasını getirenler oluyor.
Başım üstüne. Yani yapabileceğim şeyler için kimseyi kimseye muhtaç bırakmak istemiyorum açıkçası. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama benim de imkanlarım kısıtlı. Yani çok fazla zaman bulamıyorum. Aileme de zaman ayırmam lazım. Vallahi bir tamirci gibi oldum. Adamlar randevu alıp alıp geliyor. Önümüz kış. Benim böyle bir dükkanım da yok ki. Yani yol kenarında araba bakmaya çalışıyoruz. Bu da zahmet veriyor açıkçası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. İlaveten kazasız belasız günler dilerim.